Tartışma anında öfke yükseldiğinde patlamadan önce kendimizi nasıl sakinleştirebiliriz? Hazırsanız şimdi yedi güçlü adımı tek tek açıklayalım. Kalbin hızlandığında mola istemek kaçış değil, bilinçli bir seçimdir. Kısa ara, öfkeyi frenler ve ilişkiyi güvenle korur. Molayı belirsiz bırakma, zaman ve yer belirlemek güveni güçlendirir, dönüşte konuşmayı çatışmadan işbirliğine dönüştürür ve ilişkiyi onarır. Derin ve ritmik nefes almak sinir sistemini yatıştırır. dört saniye al, bir tut, beş ver, öfke çözülür, düşünce yeniden berraklaşır. Fiziksel mesafe tartışmadan kaçış değil, ortam değişikliği öfkeyi soğutur, beden gevşer, döndüğünde sözcükler daha yumuşak ve onarıcıdır. Soğuk suyla bedenini serinlet veya kısa bir müzik dinle. Basit soğutma teknikleri öfke devresini kırar, zihni yeniden dengeler. Şu an öfkeliyim demek basit görünür ama duyguyu küçültür, amigdala sakinleşir, düşünce netleşir ve tepki yerine yanıt vermeyi sağlar. Moladan dönüşte yumuşak bir giriş yap. Devam edebilir miyiz? Bu küçük köprü güveni onarır, tartışmayı işbirliğine dönüştürür. Öfke patlamadan önce sakinleşmek için yedi adımı konuştuk. Şimdi sıra sende. Hangisi sana en çok hitap etti? Yorumlarda paylaş. Mutlu bir gelecek güçlü hayatla başlar. Daha fazlası için sen de aramıza katılmaya hazır mısın? Haydi şimdi Güçlü Hayat YouTube kanalımıza abone ol. Biz buradayız, seni de bekliyoruz.
Tüm yollar kendine çıkar. Anladığında yeniden başlarsın.